Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün Eylül yirmi iki bin yirmi iki. Afganistan'da Güney Türkistan bölgesinin Cevzican vilayetinin Nurabad köyündeyiz. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği tarafından merhum İsmail Şeker ve Sebiha Şeker adına gönderilen üç yüz ikinci su kuyusunun açılışını yapacağız. Bu hayratınızı Allah kabul etsin. Amin. Bu su kuyusu bu köyde önemli bir ihtiyacın giderilmesini sağlayacaktır inşallah. Ve bu su kuyusundan buranın cami cemaati ve buranın köylüleri istifade edecektir. Rabbim bunların su sıkıntılarını giderdiğiniz için sizlerin de sıkıntılarınızı gidersin. Rabbim siz değerli bağışlarımızdan razı olsun. Amin. Merhum İsmail Şeker ve Sebiha Şeker içme su hayratı iki bin beş yüz litrelik su deposu, elektrikli çalışan su motoruna sahiptir. Açılış başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim bu içme su hayratınızı kabul eylesin. Amin.